3-4 senedir gelmedi.
Türkiye Yeşilay Kütahya Şubesi Başkanı Profesör Doktor Fulya Topçuoğlu Ünal'la beraberindeki heyet Kütahya Sosyal Yardım ve Kültür Vakfı'nı ziyaret etti.
Biliyorum. Başak Hanım'ın ismi falan.
Vakıf Başkanı İhsan Tunçoğlu ziyarette çalışmalar hakkında bilgi verdi. Vakıf üyelerinin de olduğu ziyarette yapılacak projeler hakkında istişarelerde bulunuldu. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade eden Tunçoğlu vakıf olarak 12 ay aktif çalıştıklarını söyledi.
Bizim de vakıf olarak gerçekten başarılı hizmetlerimiz var. 12 ay aktif çalışan bir vakfız ve öğrencilere burslardan işte engelli bireylere, meydan aşevinden sıcak yemek alan 1000 vatandaşımıza katkıda bulunuyoruz. Bunun huzuru ve kıvancı içindeyiz. Bölgemizin en başarılı vakfı seçildi. Sivil toplum kuruluşu seçildi. Eskişehir, Afyon, Uşak gibi iller arasında yapılan bir anketle bu konuda da gerçekten kıvanç duyuyoruz ve ben üyelerimize, katkıda bulunan üyelerimize teşekkür ediyorum.
Tunçoğlu gençlere yönelik projelerde de Yeşilay'a destek olmak istediklerini ifade etti.
Vakıfla Yeşilay arasında bir işbirliği, bir dayanışma ve bunu özellikle gençlere yönelik olarak bizim vakfımızın tüzüğünde gayemize uygun olarak gençlere destek olmak, gençlerin meslek sahibi olmalarına katkıda bulunmak gibi bir madde var ki en önemli maddelerden, yani başta gelen maddelerden birisi. O açıdan biz sizin bu konudaki çabalarınızı, çalışmalarınızı takdirle, teşekkürle izliyoruz ve diyoruz ki size bazı projelerde gençlere yönelik, gençlerin meslek sahibi olmalarına veya onların yetişmelerine yönelik projelerinizde biz de vakıf olarak maddi manevi destekte bulunmak istiyoruz.
Ziyarette Profesör Doktor Ünal, Tunçoğlu'na bağımlıların öykülerini konu alan Renklerini Yeniden Kazananlar adlı kitabı takdim etti.
Biliyorum. Başak Hanım'ın ismi falan tanıyorum.